İşçi sınıfının mücadele sözü. İşçi Dayanışması iki yüzüncü sayı. Bir sektörden diğerine, yer altından gökyüzüne, dünyanın bir ucundan öteki ucuna. Kadın, erkek, hatta çocuk. Yüz milyonlar. Harıl harıl çalışıyorlar. Gece gündüz durmaksızın üretiyor dünya işçi sınıfı. İşçi sınıfı her gün adeta dünyayı baştan var ediyor. Patronlar sınıfı ise her gün o dünyayı yiyip tüketiyor. Bu düzenin çarkı bozuk. Çünkü bu düzenin dümeninde onlar var. Neyin ihtiyaç olup olmadığına, neyin üretilip üretilmeyeceğine onlar karar veriyorlar. Çevre felaketlerinin, savaşların, kırımların sebebi onlar. Kapitalizmin efendileri, dünya işçi sınıfının sadece emeğini değil, geleceğini, söyleyecek sözünü de çalıyor. İşçi Dayanışması Bülteni, sendikalı ve sendikasız işçilerin, ezilenlerin, yoksulların, emekçi gençliğin ve emekçi kadınların, İşçi Dayanışması Bülteni, iki yüz sayıdır tüm zenginlikleri var edip de yok sayılanların ortak sesi oluyor. İşçilerin mücadele örgütü UİD-DER, sözünü işçi dayanışmasıyla söylüyor. Kapitalist sömürüye, zorbalığa, ayrımcılığa, haksız savaşlara karşı işçi sınıfına sesleniyor ve diyor ki, kurtuluş ellerinizde, birliğinizdedir.
İlk sayısından bu yana sınıfın hafızası oluyor işçi dayanışması. Geçmişle gelecek arasında köprü oluyor. Türkiye ve dünya işçi sınıfının deneyimlerini günümüze aktarıyor. Her sayısıyla grev, direniş ve mücadele alanlarının kürsüsü oluyor. Öğreniyor, öğütlüyor ve örgütlüyor. İşçi sınıfının evlatlarını bir araya getiriyor. İşçilerin uluslararası bir sınıf olduğu gerçeğinden hareketle iki yüz sayıdır dünya işçilerinin dayanışmasını ve birliğini savunuyor. Diyor ki, yaşasın işçilerin birliği, halkların kardeşliği. İşçi dayanışması. Bu iki sözcüğe pek çok duygu sığabilir. Pek çok fikir, pek çok deneyim. Enternasyoneldir işçi dayanışması. Öte yandan bizdendir. Bu topraklardandır. Yani içimizdendir. İşçi dayanışması merhaba demektir. Hal hatır sormaktır. Dost sıcaklığıdır. Kalabalık olmak, güçlü olmaktır. Hakiki sorular sormaktır işçi dayanışması. Bilmeye çabalamak, derinleşmektir. Doğru fikirlerle tanışmak, bir sınıf olduğunun ayırdına varmaktır. İşçi dayanışması, emek de bizim, söz de diyebilmektir. Birlikte dövüşüp geleceği birlikte büyütmektir. İş yeri iş yeri, grev grev, meydan meydan büyüyor işçi dayanışması. Elden ele, işçiden işçiye.
Çoğalan okurlarıyla, çoğalan yürekler ve seslerle karşılıyor her yeni sayısını. İşçi dayanışması seninle birlikte.